Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz için bir yayın başlattık. Arabamız Volkswagen Golf 6 1.6 TDI. Yayınımıza başlamadan ön tarafta yapımı devam eden projelerimizden size kısaca bilgi verelim. Arabalarımızdan bir tanesi Volkswagen Golf 7 1.4 TSI. Arabamızın arka kısmına R difüzörümüz uygulandı. Bu R-Line olmayan arabalar için de uygulanan bir difüzördür. Plastik vakumdur. Arabamızın Varex'i, egzoz uçları yapılıyor. Arka kısımlara AKRAPOVİÇ egzoz ucu kullanıyoruz. İstenirse talebe göre buraya R modeli de kullanabiliriz. Haricen ön tarafta yapılan ürünleri geçmeden şöyle gösterelim. İthal karbon ürünlerimiz bu şekilde daha ayarlanacak. Kelepçeli şekilde yapılıyor. Ön tarafta yapımı devam eden Mazda MX-5 arabamız var. Arabamız sıfır. Arabamızda komple egzoz sistemi, kaliper, dolgu ve boya işlemleri yapılacak. Güzel bir projemiz. Yine dışarıda bir tane 2020 Seat Leon 1.5 TSI'miz var. Hiçbir şeyini bozmadan görüldüğü üzere tertemiz bir şekilde yaptık. Direkt buradaki kelepçeden aldık. Flanşımızı koyduk. Krom olarak. Çift varex artı rezonörlü bir sistem olacak. Orijinal çıkan parçaları şöyle gösterelim. Hiç bozulmadan. Dışarıda yapımına devam ettiğimiz bir Seat Leon FR 1.5 TSI arabamız var. Arabamızın arka kısımlarına aero tamponumuz montajı yapıldı tarafımızdan. Arka kısma, şu kısma arabanın kendi renginde spoiler kullanacağız. Yan bıçaklarımız piyano black siyah olacak. Arabamızın yan taraflarına marşpiyel, alt kısmına marşpiyel altılık uygulanacak. Ayna kapakları değişecek. Ön tarafa çift renk ek yapılacak. Komple egzoz sistemimizi yapıyoruz. Güzel bir çalışma olacak inşallah. Şimdi arabamıza başlayalım. Arabamız Volkswagen Golf 6 1.6 TDI. Arabamızın şöyle gösterelim. Üzerinde karbon vernikli özel seri ürünlerimizden var. Kelepçeli şekilde yapıldı. Borularımızın tamamı kromdur. Şöyle gösterelim. Güzel bir çalışma oldu. Tam yeri dolduracak şekilde 114'lük kelepçeli şekilde yaptık. Krom. Şu kısımda air ile alakalı bir problem olmaması için amyant işlemini yaptık. Komple borularımız krom olarak yapılmıştır. Ön tarafta şuraya kadar geldik. Buradan sonra downpipe'ımız var. Daha öncesinde montaj edilmişti. Arabamızda varex yok. Tek ses olarak müşterimiz talep etti. Şimdi size güzel bir ses dinletelim. İndirelim arabayı. Varex'siz 1.6 TDI segmentinden nasıl bir ses çıktığını merak ediyorsanız dinlersiniz şimdi. Merak eden müşterilerimiz var çünkü biz ekseriyette varex'li şekilde yapıyoruz. Arabamızın sahibinin fikri değişirse kendisini de alırız birazdan yayına. Abimiz de bizim sektörümüzde otomotiv sektörüyle uğraşıyor. Arabacı bir abimiz yani. Evet Doğuş Bey, sizi alalım. Kumanda yok, size bırakıyoruz. Orkestra şefi sizsiniz.
Başla. Neredeyiz? Güzel bir çalışma oldu. Varex sistemi bu sistemin üzerine ilave edilirse ses bir %10, %15 daha azalır ve toklaşır. Kumanda sistemiyle istediğiniz gibi kapatıp orijinale çevirme şansınız olur. Ama ben varex istemiyorum. Kumandalı sistem olduğu gibi Allah ne verdiyse devam edeyim diyorsanız çıkacak ses budur. Güzel de bir ses. 1.6 TDI'ye göre keyif verir. Duman olayı gördüğünüz gibi pek yoktur yazılımlı araçlarda. Bu arabanın durumuyla da biraz alakalı açıkçası. Güzel bir çalışma oldu. Şimdi arabamızın sahibini birazdan konuşturacağız. Bakalım memnun kalmış mı? Biz daha öncesinde arabamıza downpipe'ı satış yapmıştık kendisine. Kendi ustasına montaj yaptırmıştı. Ama geri kalan kısımlar gerçekten sıkıntılıydı. Bugün geldi, biz geri kalan kısımları yaptık. Abi seni böyle alalım. Abi hoş geldin. Ayağına sağlık. Sizi nereden misafir ediyoruz abi? Biraz kendinden bahset.
İstanbul Pendik'ten geliyorum ben.
Evet, sabahtan
Cimbek Motors olarak. <laughs> Evet, otomatik servis.
otomotiv sektöründesiniz. Arabanın içindesiniz.
Aynen.
Arabacısınız.
Aynen öyle.
Nasıl oldu abi? İşine sindi mi? Beğendin mi?
Valla sabahtan geldik. Gayet güzel işçilikleriniz mevcuttu. Çok hoşuma gitti. Zaten siz çok takip ettiğim için, işinize güvendiğim için geldim buraya. Hani sizle beraber çalıştık. Nerede olsa öyle <laughs> işçi olduk.
Gayet hoştu.
Ara randevuyla çıktın. Yani bizim buradaki yoğunluğu normalde biliyorsun. Biz bugün elimizdeki projeler bitsin diye böyle biraz rahat bıraktık kendimizi projelerden dolayı. Sizinle de işte randevu ara randevuyla çözdük işinizi.
Aynen öyle. Bugün ise çok güzel oldu.
Hakkını verdik mi? Nasıl oldu? Beğendin mi işçilik, ürünler?
İşçilikler, kaynaklar. Hani benim hoşuma gidecek şekilde oldu. Zaten bundan sonra arkadaşlara da sesleniyorum. Yani yapılacak tek yer Egzoz Sepeti. Ne gerekiyorsa burada zaten rahat, gönül rahatlığıyla yapabilirler.
Şimdi siz
<laughs>
motor olarak ne iş yer yapıyorsunuz abi? Araba alım satım vesaire.
Otomotiv sektöründe alım satım olsun, komple giydirme olsun, araç tuning olsun, air, yani yazılımından tut bütün her şey mevcut bizde de. Ya biz segment olarak Jeep tarzı araçlara bakıyoruz ve ufak, aynen biraz o gruplardayız. Ayrıca de hidrolik üzerinde bir çalışmalarımız mevcut, vinçler falan. Durum öyle.
Merak edenler nereden baksınlar?
Efendim?
Instagram'da.
Cimbek Motors'tan bakabilirler.
Oradan bakabilirler.
Evet.
Yerimiz Pendik'te miydi?
Pendik Kaynarca'da.
Arkadaşlar duydunuz. Abi teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Ben size teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanın inşallah. Hoşça kalın. Arkadaşlar diğer projelerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.